Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine halka arz hisselerini yorumlamaya devam edeceğiz. Tavandaki lotları, toplam dolaşımdaki lotlar ne kadar satılmış onlara bakacağız, onları kontrol edeceğiz. Ama endekste yani yine son yarım saatte yaptılar yapacaklarını. Bütün gün yatay seyreden, hatta artıda uzun bir süre artıda gezen endeks son yarım saatte %1'e kadar düşürdüler. %1.1 düşürdükten sonra karanlık odada endeksi %1.1'den 0, yani sattıklarından daha fazlasını karanlık odada aldılar. İlginç bir durum. Yani 500 milyon, bazı aracı kurumlar 500 milyonluk satışı son yarım saatte yapıp 3-4 tane aracı kurum daha sonra buradan karanlık odada sattıklarından daha fazla alarak yani günü yukarıdan satıp alttan alabildiler. En dipten alabildiler diyebiliriz biz buna. Şöyle bir biz başlayalım yine halka arz hisseleriyle ilgili. Agrotek tavanda 56 milyon 300 bin lot var. 9-18 kademesine göre 62 milyon 85 bin emir yazılmış. Şöyle emirleri görüyorsunuz. İşlem hacmi bugün 814 milyon liralık işlem hacmi oldu ve Agrotek'te bireysel yatırımcıları alma fırsatı verdi. Bugün alan bireysel yatırımcılar yarın tavandan sattığında bile %10 kardalar. 88 milyon lot da el değiştirdi. Toplam dolaşımda 300 milyon lotu var arkadaşlar hissenin. Bunun 88 milyonu el değiştirdi. Görmüş olduğunuz gibi. Ne kadar diye hemen bir hesaplıyorum. Bugün dolaşımdaki payların %29'u el değiştirmiş. Şöyle alanlar kim? A1 Kapital 23.7 milyon lot aldı. İnanılmaz bir lot var şu an A1 Kapital'in elinde. Bunu ne zaman satacak bilmiyoruz. A1 Kapital'de yani genelde ben bir kurumun elinde bu kadar çok lot olmasını sevmem ama ne var ne yok hepsini aldı. 24 milyona yakın lot aldı. Bunu yarın satsa zaten hisseyi düşürür. Hem de bayağı bir düşürür. Alnus'ta 10 milyon var. Denizbank'ta 5.7, Meksa'da 2.5, Vakıf'ta 2. Yani bu lotlar bireysel yatırımcılardan ziyade A1 Kapital'in elindeki lot herhalde birkaç kurum ya da kurumsal yatırımcı da veya fon mu aldı onu da bilemiyoruz. Ancak bunu 2 gün sonra bileceğiz. Ancak ben A1 Kapital'in elindeki 23.7 milyon lottan ciddi rahatsızlık duyarım. Satan kim? Garanti 10 milyon lot, Global 5.2, Tera 5 milyon, Ahlatçı 4.5, Oyak 4 milyon. Ama A1 Kapital'de şöyle 2 gün sonra hani bu fonların Yatırım fonu, bu lotların yatırım fonlarına gittiğini görürsek eğer herhangi bir problem olmaz. Tavan serisi devam eder. Önemli olan bunların yatırım fonlarına veya kurumsal yatırımcıya mı, yabancıya mı gitti belli olsun. Yani A1 Kapital kendisi zaten trade'ci bir kuruluş, kurum genelde. Aldığını satar, gün içerisinde satar. Ama eğer bunları başka bir yere virmanlarsa o zaman hem dolaşımdan 24 milyonluk gibi bir lot eksilecek hem de zaten virmanladıkça uzun sürede gerçi virmanlayamaz. Anca yatırım fonlarına gidebilir belki. 3 ay virman yasağı da var. Bakacağız. 2 gün sonra bir takasına bakmamız gerekiyor. Ekos tarafında tavanda 49.6 milyon lot var. 27-20'ye kadar 50 milyon 959 bin lot yazılmış. İşlem hacmi 84 milyon, 3 milyon lot satıldı. 3 milyon lot satılmasına rağmen 84 milyonluk işlem hacmine rağmen bugüne kadar bireysel yatırımcılar alım yapamadı arkadaşlar Ekos'ta. Şöyle alım yapanlar gördüğünüz gibi sadece kolokasyonu kullanan yani trade'ciler yaptı. Tacirler 801 bin lot, A1 Kapital 394 bin lot, Info 272 bin lot, Piramit 265 bin, Marbaş 181 bin, ALB 181, 181, 3 tane 181 var. Satan kim? Ziraat 600 bin lot, Garanti 492 bin lot, Vakıf 322 bin lot, Yapı Kredi 301 bin lot, İş Bankası 300 bin lot. Satanlar bunlar Ekos'ta. Bin Yatırımlar Holding, bakın karanlık odada tavanı bozdu. Bin Yatırımlar Holding. Öncelikle onu söyleyelim. Tavandan yani tavanda sıfır lotla kapatmadı. İşlem hacmi 1 milyar 381 milyonluk bir işlem hacmi vardı Bin Yatırımlar Holding'de. İşlem adedi 4 milyon 729 bin liralık bir işlem adedi oldu. Dolaşımdaki lotlara bakacak olursak 9,5 milyon neredeyse bugün %48'i falan el değiştirdi kağıtların. %47'si el değiştirdi diyebiliriz biz buna. Derinlik burada 294.25'te 55.420 lot var. Kim satmış? Denizbank satmış lotları gördüğünüz gibi. 294 kademesinde ise 3194 alıcı kalmış. Karanlık odaya girerkenki lot miktarını gösteriyorum sizlere. Evet, saat 18.01 bugün 294.25'te fiyat Bin Yatırımlar Holding'de karanlık odada 810 milyon lotla girdi arkadaşlar. Bu 810 milyon lot bir anda satıldı. Karanlık odada satıldı hem de. Tamamı 810 milyon lotun tamamı karanlık odada satıldığı gibi üzerine bir de 5 milyon lot daha koymuşlar. İlginç. Yani tavanı bozdu Bin Yatırımlar Holding karanlık odada.
Marble'a da bakalım. Marble bir de tedbir sistemi geldi Marble'da. Bir de tedbir geldi. 300 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı Marble tarafı. Alan kim? Info 308 bin lot, Denizbank 151 bin lot. Satan kim? Garanti 508 bin lot, Ziraat 152 bin lot. Marble tarafında gördüğünüz gibi. Gelelim diğer hisselere de bakalım. Tabgıda 150'nin altına sarktı. Alış tarafında 121 bin lot alıcılı, 792 bin lot da satıcılı. Alan kurum TEB 58 bin lot, Yatırım Finansman 40 bin, Tacirler 35 bin lot. Satan tarafta Meksa 80 bin lot, Ziraat 55 bin, Yapı Kredi 34 bin lot satmışlar Tab Gıda tarafında. Megabeton 80 lirayla kapattı, 146 bin lot alıcılı, 326 bin lot da satıcılı. Akbank 55 bin lot almış. Satan taraf Garanti 57 bin lot satmış Megabeton'da. Dofer'e bir bakalım. Taban olmuş Dofer'de. 384.485 lot var 39.12'ye kadar. 35.02'de 16.369 lot var Dofer'de. Reeder 26 ile kapattı. 26.10'u da gördü galiba. Bugün 26.24'ten dönmüş. Şöyle bir grafiğe de bir bakalım. <clears throat> Grafikte aslında son 5 dakika 26.10'du ama son kapanışı da 26'dan kapattırdılar. 1,5 milyon lot alıcılı, 1.9 milyon lot da satıcılı. 26.10'da 123 bin lot. Yani birileri bu hissede sürekli böyle satmak için hazırda bekleyenler var. Yani 123 bin lot, 26 kademesine 76 bin lot yazılmış. Alan taraf Ziraat 338 bin lot, Gedik 233 bin lot almış. Satan kim? Halk Bankası 385 bin lot, İş Bankası 284 bin lot satış yapılmış Reeder tarafında. DMR Gıda'ya bir bakalım. %3,5'ta burası yükselmiş. 1.6 milyon lot alıcılı, 471 bin lot satıcılı. Denizbank 307 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 322 bin lot satmış. E-Bebek'te son saniye artıya geçti. Endeks %1 giderken ama alış tarafı kademeler boş. 126 bin lot alıcılı, 241 bin lot satıcılı. Alan Global 104 bin lot almış. Gedik 64 bin, Bankof 35 bin, Yatırım Finansman 22 bin lot. Satan kim? HSBC 112 bin lot satmış. Ziraat 44 bin lot satmış E-Bebek'te.
Şöyle Adra'ya bir bakalım. Adra'da da 137 bin lot alıcılı, 461 bin lot satıcılı. Bankof 331 bin lot almış. Satan Info 140 bin lot satmış. Kuzu gruba bakalım. 766 bin lot alıcılı, 340 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 88 bin lot almış. Info 85 bin lot satmış. Gıpta'ya bakalım. 1 milyon lot alıcılı, 700 bin lot satıcılı Gıpta. Bankof 654 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 228 bin lot satmış Gıpta'da. Enerji'ye bir bakalım. 590 bin lot alıcılı, 210 bin lot satıcılı. Akbank 451 bin lot almış. Satan Ahlatçı 412 bin lot satmış Enerji'de. İz Enerji'de %2 artıda 380 bin lot alıcılı, 523 bin lot satıcılı. Akbank 1 milyon lot almış. Hatta 1 milyon 116 bin lot. Satan QNB Finans 837 bin lot. Bankof 175 bin lot satmış İz Enerji'de. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Şöyle son olarak bir de Tarkim'e bakalım. Tarkim'de 14 bin lot alıcılı, 120 bin lot satıcılı, 663'e kadar geldi. Yapı Kredi 7350 lot almış. Satan Deniz 12 bin lot satmış. Gördüğünüz gibi. Peki beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza mutlaka abone olmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Size bu şekilde bireysel yatırımcıya yol gösterici videolar çekiyoruz. Faydalı içerikler üretiyoruz. Sadece kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Herkese iyi günler, bol kazançlar.